Değerli bilişim profesyonel, değerli meslektaşlarım, şimdi yanımızda yeni bir meslektaşımız var, Fahri Bey var. Fahri Bey, öncelikle röportajımıza hoş geldiniz.
Hoş buldum, merhabalar.
Sizi tanıyabilir miyiz?
Evet, ben Akınrobotics Ürün ve Projeden sorumlu müdürü Fahri YANAR. 1990 Konya Akşehir doğumluyum. Teknik yeteneklerle harmanlanmış bir mesleğe sahibim aslında. Akın Robotics'in içerisinde de ürün ve proje servislerimizin oluşturduğu departmana yöneticilik ediyorum. Ve işte Türkiye'de üretmeye çalıştığımız yapay zeka ve robotik uygulamaları dünyaya, ülkemize duyurmaya çalışıyoruz.
Harika. Biz de Akın Robotics'ten her defasında yeni yeni bilgiler ediniyoruz. Ada isminin nereden geldiğiyle ilgili geçen bir bilgi edindik. Yeni bir bilgiydi bizim için. Çok mutlu olduk. Dünyanın ilk kadın yazılımcısının isminden geldiğini öğrendik. Akınrobotics bizim için çok değerli bir işletme, çok değer verdiğimiz bir proje bizim için. Hayata geçmiş mükemmel bir iş bence. Bunun için tekrar sizleri tebrik ediyorum. Bize Akınrobotics ile ilgili, İstanbul'da gerçekleştirmiş olduğunuz müzeyle ilgili bilgiler de verirseniz çok sevinirim.
Tabii memnun olurum. Ben bu arada Ada'yla röportajınızdan da biliyorum. Evet, Ada ismi bizim için çok kıymetli. Dünyanın ilk kadın yazılımcısı Ada Lovelace ve işte ondan esinlenerek de robotlarımızda bu ismi yaşatmaya çalışıyoruz. Akınrobotics biraz önce söylediğiniz gibi benim için de bir iş değil. Kapısından içeriye girdiğim andan itibaren buranın bir proje olduğunu, sadece işte biz çalışanlar için değil, bence ülke nazarında bir kıymetli proje olduğunu biliyorduk. Yani ürettiği her robotun amacını ve paydasına, insana değer mottosunu koyarak hareket eden bir mekanizmayız aslında. En önemli noktalarımızdan birisi de bunun Türk mühendislerin yerli ve milli bir oluşumla yapıyor olması bence çok daha kıymetli Akınrobotics nazarında. Çok fazla robot aileleri olan, ailemizdeki robotların hem Ar-Ge süreçlerini ülkemizdeki kaynağı etkin kullanma metoduyla geliştirerek hem de dünyadaki buna benzer uygulamaları rakip analizlerini yapıp işte bugün yapay zekayı konuştuk. Yapay zekanın yeni modül ve sistemlerini robotlarımıza nasıl entegre edeceğimizi değerlendirip son kullanıcıya fayda sağlamaya çalışıyoruz. İşte bunun için bahsettiğiniz Ada Robot artık sosyal alanda çok fazla insana dokunmaya başladı. Çok fazla kurum bu robotu aktif olarak kullanmaya başladı.
Üretim amacımız insanları karşılamak, temel olarak karşılamak olan bu robot, işte yapay zeka ile birlikte harmanlandığı zaman sadece temel karşılama değil, işte yönlendirme, yer yön tarif etme, bir bilgisayara yaptırabileceğimiz her şeyi robota otomasyonlar ile, yani algoritmalarla yaptırabilir bir hale geldik. Bugün yapay zekanın ChatGPT ve diğer nesne bazlı gelişmelerinden bahsettiğimiz zaman robot algoritmik verilerin de dışında tamamen bağımsız bir şekilde insana hizmet edebilir bir konuma geldi. Tabii Akınrobotics sadece sosyal alanda değil, işte farklı robot aileleri de geliştirerek de hayatına devam ediyor, ticari hayatına. Bunların içerisinde en önemlilerinden bir ikisi de işte Quadruped ailesine mensup, tüm dünyanın köpek robotu olarak bildiği ama hayvan anatomisini incelediğimiz ve üretim amacının yine insan odaklı, insanların tehlikeli göreceği veya bizim zarar görmemesini istediğimiz nokta olarak kullanmak istediğimiz bir robot serisi. Bu robotu da şu an hızlı bir şekilde yeni versiyonlarla geliştirmeye devam ediyoruz. Biraz sonra biraz değineceğim. İstanbul Robot Müzemizde de bu robotun yeteneklerini aslında girişimcilerle veya işte bu teknolojiyi aşık ve seven insanlarla buluşturmaya çalışıyoruz. 7'den 70'e dediğimiz bir kitlemiz var aslında. Yani 5 yaşındaki bir çocuğun da teknolojiyi gelip orada görmesi, Türkiye'de bunların yapılıyor olması ve işte senin abin, benim kardeşim, onun kocası, bizim arkadaşımız derken bizim çocuklarımızın yaptığını görmesi ve o ruhu kendi içerisinde bulup daha iyisini yapabilme motivasyonu alması bizim için çok keyifli. Dolayısıyla tüm çalışma arkadaşlarım, işte mühendis kadromuz, baş mühendisimiz ve yönetim kurulu başkanımız sevgili Doktor Özgür Akın. Buradan da selam, selam iletelim sevgili başkanımıza. Onun hayaliyle ortaya çıkan ve bence ülke için çok kıymetli olan bu projeyi biz de nacizane bayrağını taşıyoruz. Ama bugün buradaki kurultayda da tanıştığımız gençler de bu bayrağı daha ileriye götürmek için muhtemelen yeni girişimler, yeni oluşumlarla devam edecektir. Akınrobotics dünyanın seri üretime geçen ilk robot fabrikası olması ve bu işi Türkiye'de yapıyor olması da bence ayrı bir kıvanç konusu diye düşünüyorum. Tabii yani Akınsoft ana şirketimiz ve oradaki öz sermayenin bir şekilde robotikteki çalışmalara destek amaçlı gelmesi, bu zaten olayın ben bambaşka bir noktaya götürüyor. Nitekim kendi yağında kavruluyor da olsa bu ekonominin içerisinde bu tip robotları ortaya çıkarmak, büyük maliyetlerin içerisinde mücadele etmek bence gerçekten takdir edilmesi gereken bir konu diye düşünüyorum. Bir de sevgili Özgür Bey'in de biraz önce içeride sohbetini ettim, anlatmaya da çalıştım dilimin döndüğü kadarıyla. Akınsoft'u kurulduğu hikaye de aslında gençler için muhteşem bir girişimcilik hikayesi. Nitekim onun bu yolculukta işte çantasına koydu, ben öyle tanımlıyorum. O vizyonları bir bir hayata geçirmesi, o inatçılığı ve bence çok önemli burası.
Projesine olan inancı çok çok kıymetli. İşte sadece küçük bir örnek vereyim. Akınsoft'un ilk kurulduğu dönem 400 kapı ziyareti yapıp daha çok genç, yeni girişimci bir program oluşturmuşsunuz. 400. kapıya gidip hala o motivasyonu ve enerjiyi kendisinde bulup inandığı projeyi insanlara aktarmaya çalışması bence inanılmaz bir olaydı. Ve ben bunu hep kendi içimde değerlendirip düşünüyorum açıkçası ve bu inadı seviyorum. Aynı inadı Akın Robotics'te de işte biz onunla beraber, o baş mühendisimizle beraber diğer çalışma arkadaşlarımla yürütmeye çalışıyoruz. Aynı inatçılıkla, aynı kararlılıkla yapmaya inandığımız şeyi, yani Türkiye'de bu işi yapıyoruz, çok daha iyisini yapabiliriz'i tüm dünyaya göstermeye çalışıyoruz.
Harika, çok güzel bilgiler. Ya biz de yani çok mutlulukla, gururla, övünçle takip ediyoruz Akınsoft ailesinin, Akın Robotics'in teknolojilerini. Biz de gönüllü bayrak taşıyanlarıyız. Çok mutlu oluyoruz sizlerden böyle yenilikçi projeleri duyuyor olmaktan, görüyor olmaktan. Antalya'da düzenlediğimiz Turizm Teknolojileri Günü'nde de sağ olun geliyorsunuz.
Evet, yani buradan da virgül atıp İstanbul Robot Müzesi'ne geçeceğim ama birkaç robottan özellikle bahsetmek istiyorum. İşte Mini Ada robotu biz yakın zamanda eğitim tarafına bir modelleme projesine gittik. Özellikle 2023 yılında yapay zekanın bu kadar konuşulduğu bir dünyada robotumuza eklenen yeni özelliklerle bu robotu eğitim camiasının içerisinde fazla okullara sokmaya başladık. Amacımız genç çocukların ve devamındaki öğrenci toplumumuzun tamamının bu robot ile birlikte öğrenmek, robota veri öğretmek, dolayısıyla yapay zekanın temeli olan algoritmaları da öğrenmek, bunu kavramak. Hani robotik kodlama diye hep biliyoruz ama bence orada gerçek robotla birlikte öğrenmek çok kıymetli. Dolayısıyla bu tip projeler hayatımıza girdi. Devamında da inşallah 2024'te yeni projelerle de bunu devam ettireceğiz. İstanbul Robot Müzesi heyecanlı. Ben de bu konuda çok heyecanlıyım. Kuruluş sürecinde yönetim kurulu başkanımız bizzat bütün süreçlerin içerisindeydi. Ben de nacizane bu hikayenin içerisinde yer aldım. Bu yüzden çok mutluyum ayrıca. İstanbul Robot Müzesi Kültür Turizm Bakanlığımıza bağlı Özel Müzeler Müdürlüğü içerisinde bulunan bir müze ve yine bakanlığımızdan aldığımız bilgi doğrultusunda dünyanın ilk insansız robot müzesi olma özelliği de var. Ve müzemizde içerisinde işte bugün Akın Robotics'in 15 yıllık hikayesinden biraz önce sohbet ettik. Akın Robotics'in 15 yıllık hayat hikayesindeki ürettiği ilk üründen son ürüne kadar gelen aslında tarihi bir süreci anlatıyor. Ve müzenin içerisinde bir robotu bir araya getiren bütün parçaları sergilediğimiz gibi bu parçaların oluşturduğu robotları ve robotların ailelerini de insanlarla tanıştırıyoruz. Ve bunu dijital bir şekilde anlatmaya çalışıyoruz ki müzemiz biraz interaktif bir müze. O yüzden ziyaretçiler robotları tanırken aynı zamanda robotik uygulamalarla da deneyimler elde edebiliyor. Örneğin bir uzay alanında gezegenleri ve Benzer uzay parçalarını anlayabiliyorken bir robota da dokunup onunla etkileşim kurmaya gayret ediyor. Avcılar'da müzemiz. Şu an güzel bir ziyaretçi sayımız var. Çünkü gençler ve okulları çok fazla misafir ediyoruz. Girişimcilik ruhu olan, bu işe gönül veren, teknolojiyi ciddi manada seven ve hani Türkiye'de neler olup bittiğini anlamak isteyen herkesi de müzemize nacizane bekliyoruz.
Harika. Biz de hani birçok basında yani paylaşımlarda gördük. Henüz ziyaret etme imkanımız maalesef ki olmadı. Bizlerin de yoğunluğu.
Sizi en yakın zamanda bekliyoruz o zaman müzemize.
Evet, oradan da bir röportaj yapıyor olmak bizleri de çok mutlu olur. Oradan yayın yapıyor olmak bizleri mutlu eder. Çok gururlanırız. Ülkemize kattığınız bu kıymetli çalışmalar için bütün Akınrobotics ailesine, Akınsoft ailesine teşekkür ederim. Özgür Bey'e tekrar buradan selamlarımı iletiyorum, teşekkürlerimi iletiyorum. TBD Genel Merkezimizin düzenlediği 40. Ulusal Bilişim Kurultayı'ndayız. Kurultayla ilgili sizin de düşüncelerinizi alalım.
Yani kurultayı ilk duyduğum andan itibaren hani takip ettiğim bir ekip ve dernek olduğu için çok heyecan verici ve biz işte 15 yıldır Akınrobotics olarak Türkiye'de bu işin ne kadar kıymetli olduğunu anlatmaya çalışıyoruz. Daha geriye gittiğiniz zaman Akınsoft 30 yıldır aşağı yukarı bu işin ne kadar kıymetli olduğunu anlatmaya çalışıyor. Nitekim derneğiniz ve bu kurultaylar da bu gençlerin girişimcilik ruhunu elde etmesi, potansiyel proje üretecek ve geleceğimizi oluşturması anlamıyla bence çok önemli ve çok özel de bir payda taşıyor. İçerideki konuşmada da bahsetmeye çalıştığım şeydi. Yapay zekayı, robotik teknolojileri, içerisinde çok geniş aslında IoT'si, işte nesne tabanlı sistemleri, yapay zekanın diğer algoritmaları ve girişimcilik ile dijital dönüşüm birleştirmesi açısından bence çok çok önemli bir organizasyon olmuş. Özellikle dijital dönüşüm çok uzun zamandır bahsediyoruz ama işte maalesef pandemiden sonra dijital dönüşümün farkına vardık. İşte hepimiz evlere gittik, hibrit çalışmaları öğrendik, toplantılarımızı online'a dönüştürdük. Ama biz çok uzun zamandır dijital dönüşüme ayak uydurmamız gerektiğini dile getiriyorduk. Bunu da robotların çağı geldiği andan itibaren söylüyoruz. Çünkü robotlar mesleklere girdikçe yeni meslekler doğacaktı. Var olan bazı meslekler evrilmek, bazıları da yok olmak durumunda kalacaktı. Nitekim dijital dönüşüme hızlı bir şekilde hem ayak uydurmak hem de takip etmek durumunda olduğumuz bir süreç. Bu organizasyonun paydasında da bunu görmek çok mutluluk verici. Çünkü bunu nefesimiz yettiğince ve yüksek sesle anlatmaya çalışıyoruz yıllardır. Buradaki hocalarım bence çok güzel şeyler anlattı. Ben de kendimce notlarımı da aldım. Hepsiyle de görüşeceğim. Bunu görmek çok bence gurur verici bir durum. O yüzden kurultayı düzenleyen tüm ekibi, sevgili başkanlarımıza, bizi buraya misafir eden ekibe, sizlere çok teşekkür ediyorum. Çok keyifli olmuş.
Biz de çok teşekkür ederiz. Röportajımıza katıldınız. Bu güzel duygularınızı, düşünceleri bizlerle paylaştınız.
Çok memnun oldum. Çok teşekkür ederim. İstanbul Robot Müzesi'nde de röportaja bekliyorum o zaman sizi.
Evet, biz de çok mutlu oluruz. Bir sonraki röportajımızda görüşmek üzere.